Selamünaleyküm gençler. Din kültürü ve ahlak bilgisinde yeni bir deneme ve soru çözümüyle birlikteyiz. Evet, beraber sorularımıza başlayalım. Birinci sorunun öncelikle soru cümlesi bizden ne istediğini bir bakıp öğrenelim. Ne diyor? Bu paragrafa göre Peygamberimiz için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önceleri mescitte bulunan bir hurma kütüğüne dayanarak hutbelerini ayakta verirdi. Zamanla Müslüman cemaat kalabalıklaşınca Hazreti Peygamber'i daha iyi görebilecek ve duyabilecek yüksekçe bir yere ihtiyaç olduğunu gören sahabeden Temim Eddari ona bir minber yapmayı önerdi. Bu öneriyi ashabıyla istişare eden Hazreti Peygamber 3 basamaktan ibaret sade bir minber yaptırdı. Peki A. Yeni fikirleri açıktır. Evet, ne yaptı? Sahabeden Temim Eddari'nin fikrini hemen ashabıyla istişare etti. B. Danışmaya önem verirdi. İstişare ne demekti? Danışmaktı değil mi? Ve Peygamber Efendimiz çocuklar hem sahabisiyle, kendi yine konular içerisinde eşleriyle muhakkak istişarede bulunurdu. C. Merhametli ve affediciydi. Evet, merhametli ve affediciydi ama bu metinde bununla ilgili bir bilgi ya da bir örnek yok. Ve D. Gösterişten hoşlanmazdı. Evet, gösterişten hoşlanmazdı. Bakın, sade bir minber yaptırdı ama nedir? 3 basamaktan ibaret olan. İkinci soruya geçiyorum. Diyor ki bu paragrafta vurgulanan konuyu aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek verilebilir? Öncelikle paragrafı iyi anlayalım. Toplumsal yasalara uygun davranmak, insanların çevresiyle uyum içerisinde olmasını sağlar. İnsanlar bu sayede birbirlerinin hak ve hukuklarını gözetir ve zarar verici davranışlardan kaçınır, değil mi? Ve devam ediyor. Yapılan haksızlığın mutlaka bir karşılığının olduğunu bilirler. Ve bu haksızlıkların sadece yapanlara değil, sonuçları itibariyle tüm toplumu etkileyeceğini bilen insan buna göre hareket eder. Bakın, toplumsal yasalar üzerinden konuşuyor. İnsanların hak ve hukuklarını gözetmesi gerektiğinden bahsediyor ve eğer bunu yapmazsa muhakkak bunun bir karşılığının olacağını söylüyor ve bu sadece o kişiyi değil, toplumun tamamını etkileyecek diyor. Bakalım hangi ayet ilişkilidir? A. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Evet, ayet var. Söylediği adalet üzerinden bir konu ama yukarıda bahsediyor mu? Diğer şıklara bakalım. B.
Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendinedir. Kim kötülükte bulunursa zararı kendisindedir. Yani çocuklar, insanın irade ve sorumluluk üzerinden yaptığı her tercihin sonuçları nedir? Kendi lehine, kendi karşılığını göreceği bir sonuçla muamele olacağını bildiren bir ayettir. C. İnsanlar arasında Allah'a bırakıp da ona ortak koşanlar var. Onları Allah'ı severcesine severler. Müminlerin Allah'a olan sevgisi daha güçlü bir sevgidir. Bakın burada Allah ve insan arasındaki ilişki, yani yaratan arasındaki ilişkiden bahsediyor. Bir de putlara tapanlarla benzetme yaparak kıyaslıyor ve diyor ki müminlerin yaratıcılarına olan sevgileri daha da güçlüdür. Ve D'ye geçiyoruz son şıkta. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle, ulaşmakla kalmaz. Umuma, yani genele sirayet eder, yani geneli kapsar ve hepsini perişan eder. Bakın yukarıdaki paragraf bana toplumla ilgili hak ve hukuk üzerinden bahsediyor muydu? Evet, bahsediyordu. Ve ne diyordu? Bu sadece o yapan kişiye zarar vermez, tüm topluma erişir diyordu. Ayette ne diyor bana? O sadece zulmedenlere erişmekte kalmaz. İşte o halde cevap niye gençler? Denizli diyoruz. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soru ise aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin bu hadisini kendine rehber edinen bir Müslümanın yapacağı davranış değildir? Bakalım hadis nedir? Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. O halde A. Hayvan haklarına duyarsız kalma. B. Kendisine yapılan hataları affetme. C. Yetimleri koruma ve onlara sahip çıkma. D. Yaratılan bütün varlıklara merhametle yaklaşma. O halde merhametten söz etmeyen şık hangisi? Çok kolay bir soru aslında. Nedir? Hayvan haklarına duyarsız, ilgisiz, görmezden gelme, yani duyarsız kalma. Böyle bir durum söz konusu mu bu hadisi hayatına örnek alan, uygulayan bir insan, bir mümin için? Tabii ki değil. O halde cevap A şıkkı gençler. Dördüncü soruya geçiyorum. Bu olaya göre verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım olay nedir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hüküm verirken hangi dinden olursa olsun insanlar arasında adaleti gözetirmiş. Sahabeden Ebu Hadrat bir Yahudiden borç almıştı. Ancak Ebu Hadrat aldığı borcu söz verdiği süre içinde ödeyememişti. Bu sahabi borcunu ödemek için alacaklıdan süreyi uzatmasını istediyse de adam buna razı olmadı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem durumdan haberdar olunca Ebu Hadrat'tan elindeki bazı malzemeleri satarak borcunu ödemesini, alacaklıyı mağdur etmemesini söyledi. Ve devam ediyoruz. 1. Peygamber Müslümanlara ayrıcalıklı davranmıştır. Ulaşabilir miyim sizce?
Kesinlikle hayır. 2. Adalet, din, dil ve ırk ayırmaksızın herkes için geçerli olmalıdır. Evet, Müslümanın adalet anlayışı nedir? Budur değil mi? Dil, din, ırk ayırmadan herkese nedir? Olduğunca geçerli olan bir adalet. Ve 3. Verilen sözlerin zamanı gelince yerine getirilmesi gerekmektedir. O halde çocuklar cevabımız sizce ne olacak? Tabii ki 2 ve 3 yani Ceyhan diyoruz. 5. soruya geçelim. Bu olayda Peygamberimizin hangi özelliği ön plana çıkmıştır? Peygamberimiz Mekkelilere İslam'ı anlatmak için Safa Tepesi'ne çıkmış ve oradakilere şöyle seslenmişti. Şu vadinin arkasında size saldırmak isteyen bir ordu var desem bana inanır mısınız? Bu soruyu hep birazdan evet inanırız. Biz senin bugüne kadar yalan söylediğini hiç görmedik diye cevap vermişlerdir. Hangi özelliğinden bahsediyor? Bakın hiç sen bugüne kadar bize yalan söylemedin. O halde çocuklar A. Merhametli ve affedici olma. B. İstişareye önem verme. C. Cesaretli ve kararlı olma. D. Doğru sözlü ve güvenilir olma. O halde nedir? Çocuklar peygamberlerin genel özelliği ama Hz. Muhammed Aleyhisselam halk arasında da El-Emin lakabını almasına sebep olan doğruluğu ve güvenilirliği diyoruz. Yani cevap D gençler. Altıncı soruya geçelim. Bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Andolsun ki zamana insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka onlar ziyanda değildir. Çıkarılamaz. Bakalım. A. Sabırlı olmayan bir Müslüman iman etmiş sayılmaz. B. İman ve salih amel birbirini tamamlayan iki unsurdur. C. Müslümanlar diğer insanlara hakkı bildirmekle yükümlüdürler. Ve D. İnsanlara güzel tavsiyede bulunanlar kendileri için yararlı bir iş yapmışlardır diyoruz. Peki bakın, hakkı ve sabrı tavsiye etmek. Güzel bir şey tavsiye ediyoruz değil mi? Hak doğru olan ve gerçek olan, ayrıca sabır ise nedir? Karşımızdaki insanı yeri geldiğinde motive eden, onu sakinleştiren, onu ümit veren bir durum haline gelir. Evet, iman ve salih amel birbirine bütündür. Neden? Çünkü iman eden bir insan, bir Müslüman bunu hayatına uyguluyor ise salih amele dökecektir. Evet, salih amelde nedir? İmanla birbirleriyle ilişkili bir iki unsurdur diyoruz. Ama A. Sabırlı olmayan bir Müslüman iman etmiş sayılmaz. Bunu asla ne yapamayız? Çıkaramayız gençler. Yedinci soruya bakalım.
Bu paragrafa göre verilen yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hazreti Yusuf Aleyhisselam ağabeyleri tarafından kıskanıldığı için henüz çocukken bir kuyuya atılarak öldürülmeye terk edilmiştir. Ve oradan geçen kervanda bulunanlardan biri kuyudan su almak isteyince onu bulmuş, kuyudan çıkarmıştı. Daha sonra o köle olarak satılmış ve uğradığı bir iftira sonucu hapse atılmıştır. Ama o bu zorluklara sabretmiş ve sonunda Allah'ın yardımıyla sıkıntılardan kurtulmuştur. Hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği sergilemiş, kendisine kötülük yapanları affetmiş, karşılaşmış olduğu zorluklara sabretmiş ve Allah'a güvenmiştir. 1. Allah sabredenlerle beraberdir. 2. Yapılan kötülükleri affetmek güzel ahlak örneğidir. Ve 3. Zorluklara sabırla karşılayarak üstesinden gelmeye çalışmak gerekir. Peki bakın burada ne diyor? Hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği sergilemiş. Üstün bir ahlak. Kendisine yapılan kötülükleri affetmiş. Karşılaştığı zorlukları da sabretmiş. Ve ne diyor sonrasında? Allah'a güvenmiş ve Allah bunu ne yaptı çocuklar? Feraha kavuşturdu. Ulaşılabilir dediği için ben buradaki 3 maddeye de ulaşabilirim. O halde cevap Denizli diyoruz gençler. Ve geldik 8. soruya. Ne diyor? Aşağıdaki ayetlerden hangisi İslam dininin canın, neslin, aklın ve malın korunmasına yönelik koyduğu ilke ve hedeflerle ilgili değildir? Bakın din, can, nesil, akıl ve mal nedir? İnsan hak ve hürriyetleriydi değil mi? A. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Bakın çocuklar üzerinden konuştuğumuz için neydi bu? Neslin korunmasıydı. B. De ki namazım, ibadetlerim, yaşamım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir. C. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı haksızlıkla yemeyin. Neydi? Malın korunması. Ve D. Ey inananlar! İçki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. Bakın burada içki dediği için ne diyebiliriz? Aklın korunması. Kumar dediği için ne diyebiliriz? Malın korunması. Putlar dediğimiz zaman dinin korunması. Fal okları dediğimiz yine dinin korunması. Bunların hepsi neydi? Şeytan işi pisliktir. O halde bu yukarıdaki ilkelerle ilgili olmayan ayet ne olacak gençler? B şıkkı diyoruz. En'am suresi 172, 162. ayet diyoruz gençler. Ve 9. soruya gelelim. Bu ayetlerde aşağıdaki verilenlerden hangisinin korunmasına yönelik tedbir alınmıştır?
İnsanların mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin. Bakın hangisine yönelik tedbirler alınmıştır? Ne diyoruz yukarıda? Malları ve haklarını eksiltmeyin insanların ve bozgunculuk yapmayın. Yine aşağıda ne diyor? Eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin. Yani faizi bırakın. O halde cevap Denizli olacak. Mal, yani malın korunması ile ilgili ayetler gençler. Ve son soru. Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Bu hadiste Peygamberimiz hangi örnek davranışı vurgulamıştır? Elinden ve dilinden dediği için gençler ne yapacağız? İnsanlara değer verme, danışmaya önem verme, güvenilir olma, affedici ve merhametli olma. Elinden ve dilinden dediği için emin olan kimsedir şeklinde söylediği için tabii ki C şıkkı güvenilir olma diyeceğiz gençler. Evet, çok kolay bir ünite sorularıydı. Daha çok ağırlıklı olarak 4. ünite kapsamıştı aslında ve 5. üniteden de vardı. İnşallah başarılı olmuşsunuzdur. Allah'a emanet olun gençler. Görüşmek üzere.